Pekala, artık bir video kameraya ihtiyacınız olduğunu biliyorsunuz. Fakat hangisini seçeceğinizden emin değilsiniz. İşte tam da doğru yerdesiniz. Panasonic'in tüm video kameraları çarpıcı videolar çekmek için idealdir. Ancak aralarında bir takım önemli farklar bulunur. Eğer ilk video kameranızı alma niyetindeyseniz ya da hali hazırdaki fotoğraf makinenizden harika videolara geçiş yapmak istiyorsanız aradığınız ürün Panasonic D C iki. Bu kamera on dört megapiksel sabit görüntü yakalayabiliyor ve on beş çarpı akıllı zoom lensine sahip. Ancak aynı zamanda harika H D video çekiyor. Saniyede on karelik seri çekim moduyla maçlar için ideal ve kamerayla yalnızca ufak yaylar çizerek panoramik çekimler de yapabiliyorsunuz. Sağlam tasarımı, yüksek kalitesi, tek el kullanım avantajı ve elektrikli görüntü sabitleme özelliğiyle D C iki aktif takipler için gerçekten mükemmel. Biraz daha aşırıya kaçayım derseniz bu kameranın su geçirmez türü de var. Böylece evdekiler tatildeki kahramanlıklarınızı kaçırmayacak. Daha geleneksel bir video kameranın peşindeyseniz ve uygun fiyatlı bir ürün bakıyorsanız, Panasonic V yüz size olağanüstü hafif ve kompakt bir gövdede Full H D video çekebilme imkanı tanıyor. Tam zoom yaptığınız anda videonun düzgün akmasını isteyenler için çok önemli olacak kırk iki çarpı akıllı zoom ve optik görüntü sabitleme özelliğine sahip. V yüz ayrıca iki buçuk saat kesintisiz film çekmeyi sağlayan olağanüstü pil ömrü avantajını da içeriyor. Büyük kardeşleri gibi yüz algılama ve akıllı sahne seçimi gibi özellikleriyle muhteşem video kalitesini garantiliyor. Panasonic'in V beş yüzü, amatör filmlerinize gişe kalitesi kazandırabilecek çok çeşitli özelliklerle dolu. Daha büyük sensör, Full H D videoda daha iyi kalite anlamına geliyor ve melez optik görüntü sabitleyicinin desteklediği elli çarpı akıllı zoom, videolarınızın daha fazla titreşim ve sallantıdan muaf kalmasını sağlıyor. Olağanüstü hafiflikteki V beş yüz, harika ses kalitesi sağlayan iki nokta bir kanal dahili bir mikrofona da sahip. Tüm bu gücü V beş yüzün dokunmatik ekranından yönetebilirsiniz ve hatta bu kamera otomatik yüksek ışık fonksiyonu sayesinde videonuzun en iyi kısımlarını seçmenize yardım edebilir. En yüksek güce ve kaliteye sahip Panasonic X sekiz yüz, kaydettiği Full H D videoya inanılmaz bir netlik kazandıran dört kat H D çözünürlüklü video çeken üç görüntü sensörü barındırıyor.
With true to life colour.
Süper hızlı f bir nokta beş Leica lense, melez hibrit optik görüntü sabitlemeyi ekliyor.
Add a super fast f one point five Leica lens and hybrid optical image stabilization plus, and you have an incredibly advanced camcorder able to produce amazing professional results even when you're walking along or zoomed right into a faraway object.
Ayrıca yürürken ya da çok uzaktaki bir objeye zoom yaptığınızda da muhteşem profesyonel sonuçlar almanıza imkan tanır. X sekiz yüzün sahip olduğu tüm fazladan çözünürlük, siz sabit durmadığınızda bile onun durabildiği anlamına gelir.
All the extra resolution the X eight hundred has means it can stay steady even if you're not. And yet the X eight hundred is as easy to use as any of Panasonic's camcorders.
Yine de X sekiz yüz herhangi bir Panasonic video kamera gibi kolaylıkla kullanılabilir.
And like all Panasonic camcorders, it features the intelligent auto function that ensures you get the best shot every time.
Tüm Panasonic video kameralarda olduğu gibi bu kamerada her zaman en iyi çekimi yapabilmeniz için akıllı otomatik fonksiyon özelliğine sahip. Hangi video kamerayı seçerseniz seçin, günün sonunda S D kartını çıkarmayı ve çektiğiniz başyapıtları bir H D televizyonda dostlarınız ve ailenizle paylaşmayı unutmayın.
But whatever camcorder you choose, don't forget to pop out the S D card at the end of the day and share your masterpiece with friends and family on an H D T V.